Merhabalar. Ee, okulumuzda e, öğretmenlerimizin liderliğinde eTwinning projesi kapsamında Önce Düşün, Sonra Sorgula adı altında proje yürütülmektedir. Ee, ve bu kapsamda e, P dört C etkinliği de öğrencilerimiz üzerinde uyguladık. Çok verimli oldu. Ee, ve bunun devamını geleceğini düşünüyorum. Ee, öğretmenlerimize teşekkür ediyorum.
Merhabalar. eTwinning projesiyle ilgili birkaç cümle söylemek istiyorum. Gerçekten uygulanan proje çocuklar için çok güzel bir gelişim. Ee, okuduklarını anlama ve etkinlikler. Emeği geçen tüm herkese, öğretmenimize çok teşekkürler.
Önce Düşün, Sonra Sorgula projesinde proje etkinlikleri çok keyifliydi. Okunan kitaplar çocukları çok güzel geliştirdi.
Önce Düşün, Sonra Sorgula projesi çocuklarımıza olumlu katkılarda bulundu. Çok güzel projeydi. Çocuklarımıza çok güzel farkındalık sağladı.
Merhaba. Önce Düşün, Sonra Sorgula adlı proje gerçekten çok keyifliydi. Çocukların e, düşüncelerini, fikirlerini e, geliştirmeye yardımcı oldu. Ve hani okulda yaptıkları etkinliklerde de çok e, değişiklikler, katkılar sağladı. Çocuklar çok keyif alarak e, uyguladılar, öğrendiler. En önemlisi de doğru bilgilerle e, doğru yönde bilgilendirdiler. Bilgilendirdik ya daha, daha, daha doğrusu. E, çok keyif aldık, çok da güzeldi. Yani çok memnun kaldık.
Önce Düşün Sonra Sorgula projesi çok keyifli bir etkinlikleri vardı. Ayrıca okunan kitapların çocuklara duygu ve düşünce olarak çok şey kattığını düşünüyorum. Ve sınıfta uyguladıkları eTwinning programı çocuklar için çok faydalı oldu ve farkındalık yarattı. Bu yüzden çok teşekkür ederim.
Projede çok eğlendim. Kitapları okumak çok eğlenceli. Kitapları okumak çok güzeldi. Eğlenceli etkinlikler yaptık. Çok Uğur Böceği kitaplarını beğendim. Etkinlikler yapmak çok güzeldi. Kitaplar okumak istiyorum. Ama çok zorlu. Kitabını çok sevdim. Okuduğumuz kitapları çok güzeldi. Projeyi çok sevdim. Beni çok sevdim. Yaptığım odama koydum. Projemiz çok güzeldi.